Evet arkadaşlar, geldik öyküleyici anlatıma. Öyküleyici anlatımın kökünde dikkat ederseniz öykü diye bir sözcük var. Öykü demek ne demek? Hikaye demek. Peki hikayenin temel unsurları nedir? Hikayede yer, zaman ve kişi kadrosu. Ve bu kişi kadrosu ya bir iş yapar arkadaşlar ya da bunların psikolojik bir durumu vardır. Yani demek iki tip hikaye vardır. Olay hikayesi arkadaşlar ve durum hikayesi. Edebiyattan bilirsiniz zaten. Ve bu hikayede olaylar anlatılırken arkadaşlar olaylar belli bir sırayla anlatılır. Yani evden çıktı dersem, başka ne yaptı, daha sonra ne yaptı? Tarlaya gitti dersem, daha sonra ne yaptı arkadaşlar? Tarlayı çapaladı dersem, daha sonra ne yaptı arkadaşlar? Bakın belli bir sırayla ben bunu anlatıyorum. Yani olaylar belli bir sırayla, belli bir aşamayla gerçekleşiyor. Olayların belli bir aşamayla, belli bir sırayla gerçekleşmesine biz ne diyoruz? Olayların oluş sırası diyoruz. Demek ki hikayelerde dikkat etmemiz gereken şey şu. Yer var, zaman var, kişiler var ve bir o kişiler bir olay yaşarlar ya da bir psikolojik halin içindedirler. Şimdi örneğimize bakalım. Demiş ki değerli arkadaşlar on altıncı katta asansörden indik. Bakın birinci olay. İkincisi bana odayı gösterecek, gösterecek çocuğun peşinden yürüyordum. İkinci olay. Çocuk kısa bir koridoru geçti. İkinci, üçüncü olay. Bakın hep bir şeyler yapmışlar. Kahramanlar bir şeyler yapıyor. Ve bakın bir mekandan başka bir mekana geçiyorlar. Karakterler de var. Çocuk da var. İşte konuşan kişi aynı zamanda ana karakter. Demek ki burada bakın olay var. Dikkat edersiniz. Yer var, kişiler var. O zaman burada bir öyküleyici anlatım var. Zaten demiş ki bu parçanın anlatımında hangisi yoktur? Şimdi duyguları yansıtma var mı? Yani özlem, nefret, hayıflanma, sitem, yakınma gibi bir duygu var mı? Bakacağım. Eylemler oluş sırasına göre mi verilmiş? Evet bakın indik, yürüdük, geçtik. Bu bir oluş sırası. Gözlem gücünden yararlanmış mı? Yani göze seslenen ayrıntılar var mı? Tabii görü, görerek konuşuyor. Kapıyı açtı, içeri girdik. Adamı resmen görüyor ve gördüğünü bizimle paylaşıyor. Bu da var. Değişik yapılı cümleler derken arkadaşlar sıralı cümle veya basit cümle virgüllerle birbirine bağlanmış. Mesela buradaki arkadaşlar sıralı bir cümle. Bahşişini verdim gitti. Bakın bu bir cümle, bu da bir cümle, virgülle birbirine bağlanmış oldu. E, basit cümle de var. Mesela ne diyor? on altıncı katta asansörden indik. Basit bir cümle var. Hatta ikinci cümle fiilimsiyle girişi bir cümle arkadaşlar. Bana odayı gösterecek çocuğun peşinden yürüyordum. Bu da bileşik bir cümle. Bu basit bir cümle. Bu bir sıralı cümle. O zaman değişik yapılı cümleler de var. Birinci kişinin ağzından anlatma, yani ben ve biz kişileri bu işi anlatıyorsa arkadaşlar demek ki birinci kişinin ağzından anlatma söz konusu. Bahşişini verdim, ben verdim. Demek ki birinci kişi var ama arkadaşlar A şıkkı yok. Neden? Çünkü burada bir duygu yok. Sadece gözlem var. Evet, demek ki öyküleyici anlatımda dikkat etmemiz gereken husus şu. Olaylar var arkadaşlar. Durum var. Kişiler var. Yer var. Zaman var. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar.